Herkese tekrar merhaba. Şu anda Galaxy serisinin göz bebeği, birçoğunuzun merakla beklediği yeni Galaxy S5'i tanıtmak için karşınızdayım. Galaxy S5 ile gücünüzü bir üst seviyeye, potansiyelinizi en üst noktaya taşımaya hazır mısınız? Yılın en trend renkleri bu şahane telefonlarla beraber cebinize geliyor. Elektrik mavisi, bakır altın, beyaz ve siyah renklerinden birini seçin ve telefonunuzun elinizden kaymamasını sağlayan, dokunma hissini zenginleştiren benzersiz dokulu arka kapak yapısıyla yeni trendi yakalayın. Birbirinden güzel kılıf seçenekleri ise dünyanızı daha da renklendiriyor. Üstelik Galaxy S5, IP67 toza ve suya karşı dayanıklılık sertifikasına sahip. Yani artık sudan sebepler canınızı sıkamayacak. Şimdi bu tasarım harikasıyla neler yapabileceğimize bakalım. Galaxy S5 görüntüleme deneyiminizi güçlendirecek olan 5.1 inçlik Full HD Super AMOLED ekranıyla karşınızda. Üstelik ekran dayanıklılığını artıran Gorilla Glass teknolojisiyle. Yüksek kontrast oranı sayesinde video ve fotoğraflarınızı daha canlı renklerle görüntüleyebilirsiniz. Bakın, görüntü tüm detaylarıyla ekranda. Yüksek kontrast, güneşli açık alanlarda görüntü kaybı yaşamamanızı sağlıyor. Üstelik ekran otomatik olarak size uyum sağlıyor. Yani bulunduğunuz ortam koşullarına göre ekran kendini ayarlıyor ve siz ekran ayarlarıyla uğraşmak zorunda kalmadan görüntüyü en uygun şekilde izleyebiliyorsunuz. Hemen deneyelim. Bütün ışıkları kısıyorum. Ekran ışığı kendiliğinden kısıldı. Şimdi bütün ışıkları açtım ve ekran ışığı arttı. Dahası S5'in ekranı basit kurşun kaleminizi bile tanır. İnanamayacaksınız ama ekran üzerine kurşun kaleminizle not alabilirsiniz. Nasıl mı? Ekran ayarlarına girip ekran hassasiyetini arttırıyorum. S-Note'u açıyorum. Ve kurşun kalemimle ekranın üzerine not yazıyorum. Şimdi ben susuyorum. Notum konuşsun. Artık diğer çarpıcı özelliklere geçebiliriz.
Kameralı cep telefonları çıktığından beri fotoğraf çekmek hepimiz için günlük bir etkinlik haline geldi. Galaxy S5'in güçlü kamerası akıllı telefonla fotoğraf çekme ritüelimizi taçlandırıyor. Galaxy S5 en iyi özelliklerle donatılmış, 16 megapiksellik arka, 2 megapiksellik ön kamerasıyla unutulmaz anlarınızı ölümsüzleştirecek yeni çekim arkadaşınız olacak. Hadi kamera özelliklerine detaylarıyla bakalım. 2 yıl önce yeğenimin mezuniyet törenine gittim. Hayatımın en zor anlarından biriydi. Kendisi okulu birincilikle bitirdi ve o kadar insanın arasında kep atarken tek bir fotoğrafını bile net alamadım. Artık böyle netlik problemleri yaşamayacağız. Çünkü S5 hızlı otomatik netleme özelliğiyle geldi. Şimdi bu masanın üzerindeki nesneleri hızlı bir şekilde netleyerek fotoğraflamayı deneyelim. Hop, buradayız. Şimdi de burada. Ve bakın, en ufak bir bulanıklık yok. Siz de devrim niteliğindeki 0.3 saniyede çekim yapan fast sensörü sayesinde her anı net yakalayın. Şimdi gün ışığına meydan okuyan HDR özelliğini keşfedelim. Galaxy S5, yüksek ışık kontrastı bulunan ortamlarda daha iyi fotoğraflar çekmenizi sağlayan gerçek zamanlı HDR. Başka bir deyişle zengin ton özelliğine sahip. Yani artık fotoğraflar daha derinlikli, daha zengin ve daha gerçek. Şimdi size Venedik'te cıvıl cıvıl bir günde HDR kapalıyken ve açıkken çektiğim iki fotoğrafın farkını göstereceğim. Bakın, bu HDR kapalıyken çektiğim. Bu da HDR açıkken. Şahane bir fotoğraf değil mi? Tıpkı gözünüzün gördüğü gibi. Hadi şimdi bu günlük güneşlik havada HDR'ın gücünü canlı canlı test etmek için biraz dışarı çıkalım. Ben de son zamanların bombası selfie'li bir şey yapmazsam eksik kalırım. Bakalım bu yoğun güneşli havada HDR kapalıyken fotoğrafta kendimi görebilecek miyim? Gördüğünüz gibi ben yokum. Yalnızca gölgem var. Şimdi HDR'ı açıyorum ve tekrar deniyorum. İşte adeta güneşle yarışıyorum. Şimdi seçmeli odağa bakmak için içeriye geçebiliriz. Şimdi seçmeli odağa bir bakalım.
Fotoğrafınızın yıldızını kendiniz belirleyin. Seçmeli odak özelliği, arka planda kalmasını istediğiniz nesne ve şekilleri flulaştırarak seçtiğiniz kısmı ilgi odağı yapar. Şimdi bu minyatürleri istediğimiz nesneye odak yaparak fotoğraflayalım. Tabii bunun için biraz derinliğe ihtiyacım olacak. Tramvayı böyle koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Önce kamerayı açıyorum. Seçmeli odağı açtım. Şimdi bu hanımefendiyi fotoğrafın yıldızı yapacağım. İşte oldu. Bakın, her şey flu, bir tek kahramanımız net. Peki ya odağınızı fotoğrafı çektikten sonra da değiştirebilirsiniz desem? Bence bu banktaki bayanın yıldızlığı uzun sürdü. Biraz da nostaljik tramvayımıza odaklanalım. Şimdi ikisini birden net görelim. Tek kare üzerinden canımın istediği gibi oyun oynayabiliyorum. Şahane değil mi? Sizden seçilebilir odak özelliği kullanarak sanatsal fotoğraflar yaratırken benden daha çok eğlenmenizi bekliyorum. S5'i keşfetmeye devam ediyoruz. Akıllı telefonda nasıl aktif ve formda kalacağınızı Galaxy S4'ten anımsıyor olmalısınız. Tabii ki S-Health'le. Yenilenen S-Health formunuza destek için S5 ile yine sizinle. Başlamak için profil bilgilerinizi girmeyi unutmayın. Benimki hazır. Şimdi S-Health özelliklerini hatırlayıp yeniliklerini keşfedelim. Yeni S-Health'in egzersiz koçu kişisel aktivite bilgilerinizi kontrol altında tutar. Yediğiniz yemeklerde kolayca günlük kalori hesabı yapabilir, adım sayarla günde kaç adım attığınızı hesaplayabilirsiniz. Hadi daha fazla hareket. Kalp hızımızı ölçüyoruz. İşte ben gerçek yenilik diye buna derim. Galaxy S5, telefonla doğrudan kalp atış hızı ölçümü yapmayı mümkün kılan dahili kalp hızı ölçere sahip ilk akıllı telefon. Artık günün her saati kalp atış hızınızı ölçebilir ve kondisyonunuzu uygun şekilde yönetebilirsiniz. Hadi deneyelim. Kalp hızı ölçeri açıyorum. Parmağımı sensöre okutuyorum. Ölçüm yapılırken hareket etmiyorum ve konuşmuyorum.
İşte bu kadar. Şimdi de Galaxy S5'in ve S Health'in dostlarını tanıyalım. Samsung Galaxy ailesiyle üstün verimliliğin tadını çıkarın. Gear 2, Gear Fit ve Activity Tracker gibi giyilebilir cihazlar Galaxy S5'i mükemmel şekilde tamamlar ve ek özellikler sunar. Daha bitmedi. S Health'in dünyası gerçekten sınırsız. Nasıl mı? Önceden yüklü uygulamalara ek olarak Samsung Apps'ten indirebileceğiniz onlarca kişisel koçluk ve egzersiz uygulamalarıyla S5'inizi tam bir egzersiz arkadaşı haline getirebilirsiniz. Runkeeper, Lark, Map My Fitness ve Skimble bunların sadece bir kısmı. Dahasını keşfetmek için Samsung Apps'i ziyaret etmeniz yeterli. S5'i keşfetmeye devam ediyoruz. Hay aksi. Ben ve sakarlıklarım yine başrolde. Ama S5 sayesinde sakarlıklarımla barıştım. Çünkü Galaxy S5'in IP67 sertifikası var. Yani toza ve suya karşı dayanıklı. Şimdi daha açıklayıcı olacağım. Her mevsimin ayrı bir tatil keyfi var. Aktivitelerimiz sırasında telefonumuzu gönül rahatlığıyla yanımızda bulundurmak istemez miyiz? Kesinlikle evet. S5 sizi telefonuma su sıçradı, üzerine kar yağmur yağdı, içine toz kaçtı dertlerinden kurtarıyor. Toza ve suya karşı dayanıklı olması sayesinde havuz başında güneşlenirken, kar topu oynarken, kumda kaleler inşa ederken, hatta yağmurda yürürken bile telefonunuz yanınızda güvende. Oh, içime su serpildi. S5'in diğer müthiş özelliklerine bakalım. Galaxy S5 güvenlik konusunda da benzerlerine meydan okuyor. Bir akıllı telefondan ne kadar güvenli olmasını beklersiniz? En zor durumlarda Galaxy S5 size yardım etmek için hep hazır. Hadi şimdi S5 ne kadar güvenli keşfedelim. Hepimiz kişisel cihazlarımızın kaybolma, çalınma ya da bilgilerimizin gizliliği gibi durumlarla ilgili endişeler yaşarız. Galaxy S5'in ana tuşu kolaylıktan ödün vermeden bilgi güvenliği sağlayan parmak izi tarayıcıya sahip. Parmak izi tarayıcıyı etkinleştirmek için öncelikle parmak izimizi tanımlamamız gerekli. Ayarlar menüsünden parmak izi tarayıcıya geliyorum. Parmak izi yöneticisini seçiyorum. Parmak izi kaydet ekranı karşıma geliyor. 8 başarılı girişten sonra parmak izim kaydediliyor. Daha sonra alternatif bir şifre tanımlıyorum. İşte bu kadar.
Artık parmak izi tarayıcı sayesinde tek parmak hareketiyle telefonunuzun kilidini açabilirsiniz. Üstelik çevrim içi ödemeler için güvenli ve kolay bir kimlik doğrulama yöntemi olan parmak izi okuyucuyla çevrim içi ödemelerinizi de PayPal üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi pil ömrüyle ilgili şahane çözümden bahsedeceğim. Akıllı telefonlarda yaşadığımız en büyük sıkıntı pil ömrünün yeterince uzun olmaması. Bazen öyle bir durumda oluyoruz ki sadece gelen çağrıları cevaplayabilmek istiyoruz. Bu hayal artık gerçek oluyor. Arkadaşlarınızla kampa gittiğinizde şarj aletini unutmanız artık kabusunuz olmayacak. Ya da akşam yemeğinin en keyifli yerindeyken telefonunuzu şarj etmek için sohbetinizi bölmek zorunda kalmayacaksınız. Telefonunuzu güç tasarrufu moduna aldığınızda ekran siyah beyaza döner. Ultra güç tasarrufu modunu seçtiğimizde ise yalnızca çağrı, mesajlar, internet ve seçilebilir 3 uygulama erişilebilir olur. Böylece pil tüketimi önemli ölçüde azalır ve şarjınız normalden çok daha uzun bir süre dayanır. Gerçekten şaşırtıcı. Emniyet yardımcısıyla her zaman güvende hissedin. Mesela kışın kampa gittiniz ve kar yüzünden tüm yollar kapandı. Telefonunuzu şarj edecek bir yer yok ve şarjınız az kaldı. Hemen telefonunuzu acil moda alın. Türkiye'de acil durum dendiğinde aklımıza gelen ilk şey ne yazık ki deprem. Etkin olan GeoNews özelliği sizi olağanüstü bir durum algıladığında uyarır. Böylece siz bu ve benzeri durumlara hazırlıklı olabilir, gerektiğinde ses kaydı da içerebilen bir yardım mesajı gönderebilirsiniz. Mesela son depremde benim telefonuma böyle bir uyarı geldi. Ben de size gösterebilmek için ekran fotoğrafını çektim. Hep talihsiz örneklerden gidiyorum ama hepimizin sorunları. Diyelim ki telefonunuz çalındı ya da kayboldu. findmymobile.samsung.com adresine girin. Telefonunuzun GPS'i kapalı olsa bile telefonunuzun lokasyonunu bulabilir, telefonunuzu kilitleyebilir, çağrı ve SMS gönderebilir ve içeriğindeki bilgileri silebilirsiniz. Umarım bu tatsız süreçleri yaşamak zorunda kalmazsınız. S5'i keşfetmeye devam edelim.